Ben orada geldim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz çünkü evet klasik Eray, ben videoya gireceğim zaman konuşmazsa olmaz.
Evet. Evet. Ya sus be.
Evet fark ettiniz mi bilmiyorum, burada İngilizce bir şeyler yazıyor.
Öldürdüm ben.
Pingim altmış, Allah Allah, acaba nerede oynuyor bunlar dediğinizi duyar gibiyim. West'te oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda U West'te oynamaya başladık. Platin üç falan kasıyoruz zaten. Daha çok West'te video için parmak atmayı unutmayın videoya. Flash atsın bu, ben buna bitkinlik attım.
Adam da dedi ki double açarım.
Okey. Oğlum o flashlarınızı attıracağım ben size. Kanka sen de flash atıp bir tane vursana artık. Oğlum o flashlarınızı attıracağım ben size. Kanka ama bak pol... Eray stun yerse. Buna vuruyorum. Bunun canı da az.
Öleceğiz ama.
Bir şey olmaz kanka. Q'un var mı hocam? Sen Q E açtın değil mi?
Var var.
W'un yok şu an.
Evet evet şu an W'm yok.
Güzel. Tamam kendi canını doldursun. Bizi zaten fullleyecek.
Aa!
Kanka. Bunlar bizi yenecek gibi kanka da. Öyle ama ya.
Aa!
Canım biraz azalttım ki sen hızlı koş kanka, taktik hep.
Helal. Evet şimdi koşuyorum.
Korkup adamı ittirdim. Karşı jungle geliyor. Vex mi geliyor? Biri geliyor kanka, fulle beni hızlıca. Altı.
Aa, altı level oldu.
Nasıl yetmiyor ama?
Bir de flash'ım var.
Flash'ım var.
Ben bait diyebilirim aslında ama.
Hop. Güzel. üç, iki, bir takla kaç bana lan. At lan şu taklayı. doksan yedi can.
Aga be.
Elis artık bunu kes kanka. Hayır Blue'yu kesme. Kill al ya.
Metre ayrılık.
Geliyorum. Tak flash'ı koydun oğlum.
Flash'ı var mı? Var.
Aslan parçası sen ya. Kili de bana aslan parçası mısın sen ya?
Ultiyle.
G G I am A F K diyor kanka Wukong. Zaten keşke dakika birde A F K kalsaydın da bu kadar beslemeseydin diyelim ona. Kanka eşyam bitti benim.
Gidiyoruz mu?
Kalkan yay denen eşyam bitti aldığım killlerden dolayı. Şu an eşten daha çok param var. Shutdown verdiler. Bu oyundaki shutdown çok güzel bir mekanik arkadaşlar aslında. Aslında çok kötü bir mekanik. Yani evet kötü ama güzel. Çünkü doğru kullanırsan çok öne geçiyorsun.
Ha.
Kanka ben vuruyorum buna da. Kanka ben buna da vuruyorum lan. Triple kill baby.
Güzel.
Kanka gel ittirelim buraya. Hızlıca ittirelim burayı çünkü bak bu oyun bizde, anladın değil mi onu? Onu gördün değil mi bu oyunun bizde olduğunu? Sadece ikimiz taşıyabiliriz bu oyunu.
İki dedikten sonra.
Bir de Kalban ulti basacak kanka.
Tamam. Devam et. Ha, iyi oyaladım adamı.
Kanka çok güzel öyle adamı lan. Mister Spidey.
Base atıyorum.
Kanka Shaco geldi.
Aha.
Ya Shaco. Dikkatli ol. Seni alabilir o.
Tamam çık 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 çık. Ben base'e dönüyorum.
Canı bir. Dikkatli ol.
Burada da hatta burada base atacağım. Şuradan atlayacak iyice.
Kanka ulti multi aç. Aa, geliyor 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 geliyor. Geliyordu bak, doğru bildim.
Aa, aşağı base geldi.
Ha bu nedir da? Osman'ım bu nedir?
Ya nasıl tuttu o ya?
Kayle'ımız olay yeri inceleme ekibi. İkisini de kesebilir. Evet. Hayır.
Öldü.
Hayır, ne yapıyorsunuz?
Geçmiş olsun.
Kanka bizim mid jungle rolü keşke oyunda hiç olmasa. Kanka bunun da flash yok.
Bak o geliyor diyeceğim.
Oh.
Güzel.
Ellerine sağlık ki. O birazcık.
Tamam. Aa, çok iyi. Bu güzel.
Kanka bence iyi oynadım derim ben buna. Ama buna vuramıyorum derim. Attı nereye gittiyse.
Gördüm.
Ha güzel kakun lan. Bitkinlik attım, vuramıyor.
Tamam devam et.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen de geleceksin lan. Helal kanka. Kanka çok ben tribe girdim bak. Eray.
İşte Vayne güçlü şampiyon. Bir de adamlar ağır yer almadılar ya, şimdi alacaklar. Yani
Legendary bebeğim. Legendary tabii ya. Çok pis kanka tribe girdim bak.
adamlar
Elim ayağım titriyor Eray. Kesin kayıt kapalıdır var ya.
açacaklar.
Kesin bak. Bekle. Bekle. Ha geldik geldik geldik. Geldik oğlum.
Allah adam bana etmeyeydi iyiydi.
Kanka tek yedim. Hiç kalkan yay falan hiç tutamadı kanka.
İkimiz de kör.
Tek yedim dün. Ve bu lazım bize yani.
Ben de kör oldum.
Senin de teleportun var. Bak Vex T P atıyor. Sen niye o T P'yi atmıyorsun? Niye kanka benim yok midim? Orada bir olsa Kayle ultim böyle mi olurdu orası?
Dalmamız lazım Adro.
Ben dalacağım. Gidiyorum. En önden gidiyorum zaten.
Ben sana heal atarım.
Takıma bak. En önden Vayne gidiyor abi. Kayle gelmiyor. Ultisi de var. Kendine saklıyor ultiye. Gelmiş olabilir şaka.
Gelsin kanka, bir şey olmaz.
Şu kanka.
Aynen.
Bunu da kesiyorum, bir şey olmaz. Baron.
Tamam.
Baron niye yoksun ki? Olsana Baron ya. Gel kanka, mid kule, mid kule, mid kule, mid kule. Kanka buna da vururum ben gelirse. Vuruyorum. Çok da yemiyor kanka ama vuruyorum. Vurdum mu da iyi vuruyorum şimdi yalnız.
Hayır onu yiyeyim.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Aldım. Dön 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 dön. Ölürsen maç biter. Hı, iyi.
Peki onu da kesersen maç biter mi?
Vex ultisine dikkat et. Tamam, çok iyi oldu bu ejder.
Kanka kaç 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 kaç.
Okyanus ruhu. Aslında ultisini yiyebilirsin ha, korkma şu an.
Yemeyeceğim hayır kanka. Şey alayım mı ya?
Ne?
Q S S.
Al, iyi olur.
Değil mi? Bir Q S S tutalım üstümüzde.
Veriyor.
Baron'u ver tamam kanka. Vex'e basarım. Yoru W'sunu yersen basarım. Lulu Polimorph'una basarım. Q S S tutalım. Büyü direnci de veriyor. Bu maç YouTube'a gitti bu arada. Win veya lose hiç fark etmez.
Öldüm ben. İki tane ulti yedim.
Tamam.
E işte Vex ultisi yok.
Aha sıkıştılar he. Ejder çok iyi olmuş bizim bak. Ruha gidiyoruz şu an. Kong arkada öldü.
Şaka arkadaydı.
Şaka buralarda. Bence Elise'i kovalayacaklar.
Ben.
Elise'e yardıma gidelim. Helal. Kaç şimdi bize. Kaç bize. Kaçar mı? Çok güzel örümcek inişi. Gel bize aslanım. Kaşınmayalım mı? Uçacak ona ultiyle. İttirdim geri.
Tamam ben heal'ım.
Kanka helal. Eline sağlık. Gel botu ittirelim mi? Botu ittirelim mi full?
İttirelim.
Vex ölü. Bizi kesebilecek bir isim yok şu an. Buradan devam etmeliyiz. Bir şey olmaz. Basmayacağım. Basmayacağım Q S S'e. Basmayacağım. Daldım kanka.
Vur kanka. Q S S'imi hala tutuyorum he.
Ha, Fiora alttan geliyor. Fiora alttan geliyor oraya. Ben buraya totem attım.
Kayıtlarım nerede?
Aşağıda hem bak geldi.
Çık çık kanka, çık çık. E'm var. Hiç çaktırma.
Tamam.
Bak Wukong'dan mükemmel bir T P kanka. Gitme öyle. Vex vuramıyor bana, fark ettin mi?
E yani o kadar büyü direncim var değil mi?
Kanka bak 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 bak.
Onu öldürsen çok iyi. Ah be.
Kanka öldüreceğim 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 hala. Ee, buraya baksaydınız var ya. Çok güzeliz. Basmadım. Hala Q S S'im var. Depomu fulle kanka. Gelecek gelecek Vex. Gelecek yine. Yine gelecek. Yine gelecek.
Gelemez şu an.
Büyü direnci ve saldırı hızı veren başka bir eşyamız yok değil mi oyunda?
O zaten daha da büyü direncine gerek yok.
Hayalet bitirmeyi düşünüyorum.
Evet evet benim
Hareket hızı, güzel bir saldırı hızı veya kanoslamış. Hangisini yapsam?
Vallahi ikisi hepsi olur kanka.
Kanka hayalet çok daha mantıklı geldi.
Yani hayalet daha mantıklı yani. Hareket hızı da veriyor ya.
Hareket hızı gerçekten işime yarayacak bu oyun. Ejder'e bunu verebiliriz aslında. Gerçekten verebiliriz. Hiç hiç gerek yok kanka. Elis denesin ama denemesin Baron gider. Dene, denesin bir dakika varmış gitmez. Dene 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 dene. Çok geç girdi. Geldim ama ben. Geldim abi. Kanka.
Rahat ol. Fırladım.
İyiyiz gibi. Çok güzel dojladı onu var ya.
Hackler canım full.
Gidelim mi be? Çıkalım bence kanka.
Keseriz aslında bunları.
Çıkalım çıkalım. Ben döneceğim. Döneceğim. Döneceğim bu arada. Q S S'im bir dakika. Bak işte çıkmalısın. Sen çık en azından. Sen çık en azından.
Yok yok kurtaracağım.
Sat onu. İşin ultisi gelmemiştir diye düşünüyorum. Güzel be. Güzel kanka. Bir şeyler deneyecek kanka. Ama iyi değil burası. Ultim var. on dört saniye sonra Q S S'im de var. Tamam. Yok şu anda.
Devam et devam et devam et devam et.
Kanka E'ye bastım. Bitkinliğim varmış. Bitkinliği görmedim. Bitkinliğim varmış görmedim. Fiora'ya atsam oynardık burayı da. Çok iyiydi. Ama bir şey yapmalılar kanka bence ya.
Bir iki maç sonra.
Vallahi bir şey yapmalılar. üç on üç, altı yedi, iki altılar ya.
Ne yapıyor şu an bu adam? Vur lan vur.
Bak iyi oynadı orayı. Tamam kestiler onu.
Ayakkabı satıp hangi defansif eşya? Koruyucu kanka, ne diyorsun?
Evet evet koruyacağım.
Koruyucu abi. Baron kanka. Baron'a git gitmeliyiz Baron'a. Baron'a gitmeliyiz bu arada. Net gitmeliyiz. Fioraları yok. Gidelim gidelim. Go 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 go. Go Nash go Nash go Nash kanka. Ölme orada sakın onu keseceğim diye bak. Öyle bir saçmalık yapacak tip var bu Wukong'da ya. Kabul at da kaç bari oradan. Kesecek paşam, kaçar mı? Kesecek. Baron'u almak varken. Take o. Kanka yardıma hafif git, hafif git, dikkatli ol. Gelsin sana. Kaçtı lan öyle?
Tamam Baron'a git, Baron'a git, Baron'a da, Baron'a da. Canları çok az.
Borno Borno. T P atacak Vex ama biliyorsun değil mi?
Attım. Atamaz buralara.
Çaldırma şunu. Kanka jungle'ımız pitten çıkıyor. Kanka jungle'ımız pitten çıkıyor.
Çünkü çarpı yok.
İnanılmaz. Çıkma burst'le bari değil mi? İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Bak ben daha fazla güçlenemiyorum. Şu an her geçen saniye bizim için eksi. Ben daha fazla olamayacağım. Daha güçlenemeyeceğim artık.
Söylesene Kayle ulti sana atsın. Ben de oynayayım de.
Bak Vex'te Zhonya yok kanka. En ufak hatasında agresif flash atacağım Vex'e.
Aha aha. Tamam, tehlikeli mi? Tamam.
Tamam. Ve yardım gelmeli.
Bunu kes abi.
beş olmalıyız ve tankımız artık girmeli kanka pitin içine. Flash'a bak. Flash'a bak. Ama olsun.
Olsun olsun. Mid, midden yer. Midden yer, midden yer.
Bitti kanka, bitti oyun. Kazandık. Eline sağlık.
İnşallah bitmiştir. Yani West'te try atmaz be. <laughs> Çok
Arkadaşlar ben bu videoya kaç beş bin istesem gelmeli mi? Bence gelmeli kanka bu arada.
Vallahi beş bin zor ama dört bin bence en az gelmeli.
dört bin gelsin hadi.
Aynen aynen.
dört bin like istemek artık lazım bu videoya. Bunun ederi bu. West'te böyle tryhard maçların ederi bu arkadaşlar. Çünkü biz yaşlanıyoruz şu an bu oyunu oynarken. Ne güzel oh oturuyorsunuz izliyorsunuz ama biz yaşlanıyoruz yani şu anda.
Bu arada bitmedi maç.
Gerçekten yaşlanıyoruz.
Kanka maç bitmeyecek. Bu top lane'e git.
Maç bitmeyecek, çıkıyorum.
Top lane'e git, bir kule daha açabilirsin.
Açmayacağım hiç kanka. Açayım mı? Ready varsa redini alırım.
Yani ne yapacaksın ki şu an? Zaten base'e gidip item alamıyor. Yani bir pot içebilirsin.
Alamayacağım aynen öyle. Vex'in Zhonya almaması bu oyunu kaybettiren şey bu arada. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Şu anda Vex'in Zhonya alması şarttı. Yapmak zorundaydı.
Elif'i takip edebilirsin ha. Lulu satacak.
Riskli ama.
Lulu satacak. Ne bileyim. Öyle
Uçabilir, uçabilir, uçabilir. Yanıma geliyor çünkü.
Uçarsa ölür.
Denyo Wukong benim yanıma geliyor. Vex ultisini yiyip. İyi uçmadan. Tamam. Hadi Caner. Hadi Caner. Caner ne alakası? Caner sen de hadi Caner. Caner'e birden selamlar editörümüze.
Hadi.
Aleykümselam, aleykümselam.
Oğlum bak bu videoda editöre kalp atın lan. Bu videoda bir editöre kalp atın oğlum. Adam mis gibi yapıyor işini vallahi bak maşallah. Hiç editörü övmüyorsun abi dediğinizi duyar gibiyim. Bu videoda editöre kalp istiyorum yorumlarda.
Rush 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 bunları yok.
Hadi kanka. Kyle yok. Allah'ın cezası Kyle yok yine kanka.
Bak önümde dur. İyi.
Uçamadı uçamadı.
Bir şey çıkmadı.
Ama gelmiyor kanka çocuk. Totem bırak da arkalara bir yere atsın T P'sini.
Shaco buradaydı.
Kanka.
Geri döndü. O tamam.
Gerek var mı şu an Shaco'ya?
Gerek yok.
Şu an Shaco'ya gerek var mı?
Çok iyi ya.
Eray bana söyledi ki gerek yok de.
Soraka abi ben otuz diyor.
Vayne Gaming bebeğim. Evet. West'te yeniyiz daha. Dur bakalım.
otuz bir asistim var. Çok iyi.
Kanka benim kill'e bak. Full bana çalışmışsın.
otuz asfalt var.
<laughs> Çok iyi oyundu ya. Çok iyi oyundu abi. G G. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoya ben beğeni isterim hacı. Ben bu videoya parmak isterim. Bay bay.
People talking, let them hate. Rain apartment.